Burhaniye Belediyesi on sekizinci Zeytin ve Zeytinyağı Hasat Festivali kapsamında yapılan deve güreşleri son yılların en coşkulu müsabakalarına sahne oldu. Yaklaşık iki yüz devenin güreştiği müsabakalarda kupa gösterileri nefesleri kesti. Burhaniye Deve Güreşi Arenası'nda gerçekleştirilen güreşler sabah saatlerinden itibaren arenayı dolduran yirmi beş bin kişi eşliğinde başladı. Genç yaşlı, çocuk, kadın yediden yetmiş yediye her kesimden izleyicisi olan güreşlerde hem müsabakalar hem de eğlenceler coşkulu geçti. dokuz kupa müsabakası yapılan güreşlerde dereceye giren develerin sahipleri kupalarını aldı. Kupa mücadelesinde Burhaniye Belediye Başkanlığı, Burhaniye Kaymakamlığı, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Burhaniye Ticaret Odası Başkanlığı, Burhaniye Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı, Burhaniye Deveciler Derneği, Burhaniye Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanlığı, Burhaniye Esnaf ve Kefalet Kooperatifi Başkanlığı, Burhaniye Ziraat Odası Başkanlığı kupaları için develer arenaya çıktı. Türkiye'nin en ünlü develerinin katıldığı güreşlerde müsabakalar kıyasıya geçti. Burhaniye Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler, güreşlerin açılış töreninde yaptığı konuşmada, il ve ilçe dışından da Burhaniye'ye gelen yirmi beş bin katılımcıyı selamladı. Festival içinde yapılan deve güreşleriyle, güreş kültürüne verdikleri önemi belirten Başkan Deveciler, Burhaniye Belediyesi olarak göreve geldiğimizde en iyi güreşi biz yapacağız diye söz verdik. Bu kültürü yaşatıyoruz, yaşatacağız da. Deve güreşlerinin en iyisini, en güzelini Burhaniye'de yapacağız dedi. Konuşmasının ardından teşekkür turu yapan Burhaniye Belediye Başkanı Ali Kemal Deveciler, halkı selamlayarak poşu dağıttı.